Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin. Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur.
Saat 1. Metro Turizm Manisa, İzmir, Çeşme, Alaçatı, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1. BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1. Efe Tur Özemniyet, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1. Lüks Yalova Seyahat Yalova, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1. İstanbul Seyahat İstanbul Havaalanı, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat 1 Nilüfer Turizm İzmir Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Pamukkale Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1 Gaziantep Seç Turizm Kamil Koç Afyon Konya Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Van Gölü Demir TV iyi yolculuklar. Saat 1 Pamukkale Turizm İzmir Kuşadası Söke Didim Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Konya Kontur Turizm Konya Mersin Adana İskenderun Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Dostlar Kamil Koç Eskişehir Ankara Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Sakarya VIP Turizm İzmit Adapazarı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Uludağ Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. BB Bas. Saat 1 Öz Diyarbakır Yalova Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13 Pamukkale Turizm Eskişehir Ankara H1 Demirtaş. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 13.13 Pamukkale Turizm Balıkesir Salihli Sarayköy Denizli Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13 İstanbul Kalesi İzmir Aydın Muğla Marmaris Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 13.13 Öz Diyarbakır Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13 Volkan Metro Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 13.13 Adıyaman Ünal Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.15 Başkent Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.16 Pamukkale Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Yonca Turizm Kaptanım iyi yolculuklar. Benavski Kırcaali Bulgaristan. Saat 13.18 17 S Mardin Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 13.19 Pamukkale Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.19 Kaptanım iyi yolculuklar. Varan Turizm Asadana Balıkesir Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.20 Kale Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.21 Pamukkale Turizm Van Gölü Yalova Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 13.21 Pamukkale Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Bugün 5 Mart 2025 sayın seyirciler, Pidem'den lahmacun menü, lahmacun ve kola ziyafeti sayın seyirciler.